Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ormanda doksan dokuz gece oynuyoruz. Yanımda kankam var, arkadaşım var. Ramella Roblox kanalına abone olmayı unutmayın. üç bin abone olacak. Evet arkadaşlar, doksan dokuz güne kadar kalmaya çalışacağız. Şimdi evet. Başlayalım. Ben uzaylı şeyi aldım. Aa dur, şey, şey yap, yap, yapacağım. Yapacağım. Aa! Ya dur. Heh. Şimdi hızlıca. Oo, bir sürü. Şöyle kurtardım mı? Yok. Dur, ilk önce şu sandığı açacağım. <sighs> Bok çıktı. Ya cıkı cıkı bu mu çıktı ya? Bu ne şanssızlık. Aşağı in. İn in. Ananı. Okey. E, şu sesi e, başka yapsınlar arkadaşlar. Bu sesi küçük oluyorum şu an. Evet arkadaşlar, kurtarıyorum. Aha, bir tane daha kurt varmış. Heh. Okey. Şu kürkü alayım. Sonra yemekleri toplayacağız. Bakın. Sola bakın arkadaşlar. Silah çıktı bu arada. Bakın şuraya. Aa, boşluk. Geyik mi var? Biraz da yiyeyim bari. Nerede? Kör oldum. <laughs> Şimdi neredesin küçük kız? Sandık. Ha, burada. Hızlıca. Mızrak çıktı. Çok iyi. Şuralara gidelim. Hii, gelme. Gelme. Geliyor. Allah. Heh. Açalım. Açalım, açalım. Ramela da, ah, Ramela da en güzel yere git gidiyor. Gitmiş bile. Bakın. Ama aşağıda alfa kurt var. Alfa abi gidersen sana et veririm bak. Ye. Yemezsen de yeme ya. Köfte çıkmadı. Aa, acaba çocuğu mu kurtarsaydım? Ha? Heh.
Sus. Susmuyor. Ha, sustu. Gidelim. Oo, Ramela da sandıkları bul. Abi hiçbir zararım yok. <laughs> Çok iyi hasar veriyor bu arada bu. Allah Allah. Amoç gelme Amoç. Amoç. Allah Allah öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Yemin... <gasps> Canıma bak. Öleceğim bu arada kesin. Öleceğim, öleceğim. Allah belanı versin. Canıma bakın. Oha çok az. Bu arada ondan daha beter canım olmuştu peki. Açalım bunu. Sandık yeri. Tamam. Bunu da açacağım. Gidip çocuğu kurtarmaya gideceğim. Bunu buraya koydum. Aç. Çocuğu kurtarmaya gidiyor. E. Buzula. Oo. Yakut sandık mı buldu kız? <clears throat> Biraz hastayım galiba. İnşallah yetişebilirim. Aa, onu da açacağım. Hapşursam. Hapşuracağım ya birazdan. Hapşurmadım. Çok garip. En küçük olduğum şey. Hapşuracağım ama ha hapşurmuyorum. Neyse neyse. Çıkacak ama bu mu çıktı ya? Tut kabı. Benzin. Bak. Ramela diyor ki zarar veriyor. Hani? Allah belanı vermiş. Hani zarar vermiyormuş. Hani zarar vermiş. Ver, vermiyormuş. Allah belanı. Öleceğim. Ha yeter. Hmm. Ama kurt spam oldu. En gıcık olduğum şey. Ne bakıyor? Bandajıma bakıyor kurt. Alma he. Yeme.
Bu arada arkadaşlar benim internetimde problem var. No my problem. İnternet, internetimin problemi. No my problem. Ben az önce bunu görmedim. Yeter, yeter, yeter. Ah. Allah. Kovalama, kaçma, kovalama. Senin gibisi yok yok. Başka. Kaçma, kovalama. Senin gibisi var var artık. Neden olmasın? Allah belanı görmedim. Pardon abi. Abi pardon. Git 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 git. Ayı varmış arkamda. Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Allah. Git git abi git abi git öleceğim. Allah buradan çıkamıyorum. Arkadaşlar kaldım burada. Uzaylı yeri bulmuş. Allah belanı. Ama kurt spam olacak. Öleceğim. Git. Ayı kardeş. Korkuyorum. Okey. Böyle. Hadi. Bu telefondan oynuyorum. Nasıl yapacağım? Böyle. Heh. O da almış. Bak ses geliyor. Işık var. Git. Gittim oğlum. Allah orada orada. Ayı gitti.
Hı hı. Sorun yok. Çatıya çıkacağım arkadaşlar. Gelme. Hah. Gelmiyor ayı. Ya bu kız, bu kız çok şanslı la. Neyse ben bu kız. <gasps> Ben de şanslıyım. Aşağı gördünüz mü? Ama açım. Hah. Nerede? Hah, gördüm. Oh my god. Şanslıyım. Evet arkadaşlar. Kurtaracağız burada. Ok ne ok. Tamam desin. Aa, Allah, Allah. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Allah. Ya da canıma değmesin. Evet arkadaşlar. Şimdi oh canıma değsin. Köşelerden gidiyorum ben. Love biyoma geldim. Şansıma bak. Ram uyandı. Ram uyandıysa ben gidiyorum. Allah belanı. Yandım. Evet. Ram uyanmış. Ve beni de gebertmeye gelecek. Yok. Şimdi açacağım. Git. Oğlum git. Allah. Aa! Bandaj basmayacağım. İnşallah akrep gelmez. Canım o kadar az ki. Allah. İyi bak.
E, galiba e, ben e, <laughs> ya ses şu anda sese gıcık oldum arkadaşlar. Ben ilk başta e, anlamıştım. Evet. Dur petrol işte benzinleri falan buraya koyuyorum. Bunları da koyuyorum. koyuyorum. Tavşancık. <laughs> Ya bir şey çıkmadı. Bu. Bu. Yok. Oo, biz haritayı ne kadar hızlı şey yaptık lan. Heh, çıktı. Hızlıca etleri toplayalım. Şunu, şunu da şey yapacağım. Bu amcayı verecektim de amca yok olmuş. Gitmiş. Okey, şimdi çocuğu kurtarmaya gidiyor. He. Aa, o zaten kurtarmaya gidiyor. O zaman ben diğerisini kurtarmaya gidiyor. He. Allah. Aa, kamera. Gitme gitti yok. Aa, bozulma bir. Heh. Arkadaşlar bu arada bazen sesim gidebiliyor. Ve çok hastayım. <clears throat> Yani sesim garip geliyor. Çocuğu kurtar. Ben şey yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar şimdi. Bu arada arkadaşlar internet çok kötü. Ve sesim gelmiyor. Bazen geliyor bazen gelmiyor. Allah Allah, beni gıcık etme. Neyse. Kankam nereye? Ben de oraya. Abi bir suçum yok vallahi. Suçum yok. İnternet mi gitti diye baktım, yok. Ne oluyor? İnternetim mi gitti?
Uzaylı yere gitmiş. Ya. Hı. Git. Git Alfa. Alfa git, nefret ediyorum. Keşke gelmeseydi. Yoksa ben de öyle şey. Allah belanı, Allah belanı. Hmm. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar bu arada kanalı abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir tane shorts'uma e, Roblox nasıl indirilir videosu çekeceğim. <gasps> Ödüm koptu. Ödüm koptu. Hayatta kalamadık. Ödüm koptu. Arkamdan geliyor. Evet, çık. Evet arkadaşlar, kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın shorts'uma. Roblox nasıl indirilir elli like'ta gösteriyorum. Ama o shorts'umda elli like gelirse. Bye.